Eşimle birlikte dokunarak ne olduğunu anlayacağımız bir oyun oynayacağız. on tane nesne, eşya fark etmiyor. Ee, kim kazanacağını bilmiyoruz. Şimdi başlayalım. Çok eğleneceğimize eminim. Şimdi öncelikle ilk olarak eşim başlayacak. Tamam gelsin.
Tamam bekle.
Ama doğruyu bileceksin ha.
E, bilmem artık.
Dur tamam bekle.
Yanlış da diyebilirim. İlla doğru diyeceğim diye bir kaydı yok.
Getiriyorum. Al.
on tane ne ara yaptın?
Bir tane şimdi tek tek. İlk önce bunu bulmaya çalış.
Bu ne?
Ha, evet.
Tabağın içinde mi?
Sadece dokun hayatım.
Bence bu şey e, senin bana aldığın krem.
Evet ya. <laughs> Nereden bildin? <laughs> Evet tamam. Artı bir puan koyduk. Bekle. Başka getireceğim. Ne getirsem ya?
Ama böyle beklersek sabah herhalde böyle bekleyeceğiz hayatım.
Hayatım bulmaya çalışıyorum. Sadece dokunacaksın tamam mı? Al.
Saklama kabı.
<laughs> Nereden biliyor? <laughs> Artı bir puan daha.
Kolay değil mi hayatım?
Tamam dur. İnşallah bana zor bir şeyler vermezsin.
Hi.
Dur.
Magnet.
E şimdi dur ne getirsem. Görmüyorsun da beni.
Vallahi görmüyorum hayatım.
Tamam. Vallahi dedim, yemin ettim.
Çember zaten gözümü kapattı hayatım, açamıyorum. Açsam da göremiyorum yani.
Al. Biz bul bakayım.
Yağlı kağıt.
<laughs> Nasıl olmadı? Ama hep yeniyorsun da.
Pastacıyım da hayatım, o kadar anlayayım da. Bir buçuk sene pastanede çırak olarak çalıştık yani.
Şimdi
Ta çok eskiden.
Getiriyorum.
Yeter hayatım.
Getirdim tabağın içinde.
Bu mu?
Evet.
Kettle'ın üstü.
Hayır, son bir hakkın kaldı.
Ya ben böyle mutfak aletlerini bilmem ki.
Bilmiyorum.
Blender'ın şeyi mi?
Son kararım mı? Hadi. Kırmıyorsun.
Allah Allah. Mikserin üstü mü?
Hayır ver. Eksi puan. On eleydi. <laughs> Evet.
O ne mi? O kadar küçük.
<laughs> Şimdi yapıyorum. Hmm. Dur. Getiriyorum. Al.
Hani bu mu?
Hı hı.
Bu kesme tahtası.
<laughs> Ama hayatım bilmemen gerekiyordu. Artı koydum. Şimdi başka bir şey getireceğim. Tabakla getiriyorum.
Şey kırıldı. Çikolata.
<laughs> Evet. Çikolatayı da kırdın koy.
Yiyebilirim aslında.
<laughs> Al ye. Ben o zaman kadar bulayım ne yapayım.
Aynen.
Artı bir puanı koyalım. Şu an bir tek bir tane eksim oldu.
Bu iddiayı ben kazanacağım demiştim. İnşallah sözünde durursun hayatım.
Ne için?
İddia için.
Getiriyorum. Tabak olmasın bir saniye. Hı hı. Koydum.
Bu da saklama kabı.
Hayır.
Ama içinde ne var bilmiyorum.
Saklama kabı değil onun adı.
Ben öyle adını bilmem ki hayatım.
Hayır, bunu bilmem ben. Düşüneceksin.
Onun bir ismi var.
E ben bunu öyle satılan ismini bilmem ki ama hayatım.
Hayır, o zaman öyle koymazdım ki kolay olsaydı.
E ne bileyim ben hayatım.
Hayır, bir son hakkın kaldı.
Ben bilmem bunu. İsmini bilmem zaten yani.
Bilmen gerekiyor. Bana ne?
E saklama kabı olur da ne olur yani. Günlük kullandığın hayatta pratik böyle alabilip koyabilmen için yapılan bir şey yani ama ben öyle tabi birebir ismini nereden bileyim?
Saklama kabı değil, onun bir adı var, o yüzden doğruyu bil.
Adını bilmiyorum diyorum da.
Ama o zaman nasıl kabul edeyim?
Ne o zaman iptal edeceksin bunu.
Hayır. Eksi puan alırsın.
O zaman eksi ver hayatım.
Tamam.
Nasıl olsa gene ben kazanacağım.
Evet, erzak kabıydı bu. Şimdi başka bir şey getiriyorum.
yedi ikide.
Şu an eksi koydum bir saniye.
Tamam yedi iki olacak.
Tamam. Hadi bak.
İkinci eksi.
Koydum.
Bu mu?
Ha, içindeki ne olduğunu bileceksin.
Alamadım ki. Ha bunu mu diyorsun?
Evet.
Tereyağı.
Hayır.
Sana ya.
<laughs> Margarin ama olsun.
Ya tereyağı ya sana ya.
Sana yardım.
Margarine.
Ver bezi. Koydum.
Bu oyuncak ya fil. Küçük fil.
Hayır.
Hayatım küçük oyuncak da.
Ama ne o ne?
E ben o birebir nereden bileyim?
Hayır, oyuncak ama bir şey, bir işlevi var.
Bir işlevi mi var?
Evet.
Oyuncağın mı bir işlevi var?
Evet.
Allah Allah. Yumurta mı?
Hayır, eksi puan aldım.
Nedir?
Anahtarlık. <laughs> Ver ona.
Allah Allah. Evet. Tabağın içinde.
<laughs> Modem. Modemi getirdin. <laughs> Üşenmedim onu koparayım. <laughs>
Ya düşürdüğüm farklı da. Bak bunu eline vereceğim.
Ay, kötü bir şey mi?
Yok yok kötü bir şey değil. Ne olduğunu bul bakalım.
Ama ben bunun şey ne olduğunu biliyorum ama adını bilmiyorum ki. Böyle çivi.
Ee, az öncesinde bana aynısını yaptın.
Ama hadi ne olduğunu biliyorum. Pervazlarla oraya koy böyle tak- şey yapıyorsun, vuruyorsun.
Hayır.
Evet hayatım, kabloların aralarına konuluyor.
Hayır. Kablolar aralarına konulmuyor hayatım.
Kablolar düz dursun diye de böyle gerilmesin, şey olmasın diye, yumuşamasın diye. Hadi biliyorum, onun ne olduğunu bilmiyorum.
Ama o ismini demen lazım da hayatım.
Ama hayatım bildim mi biliyorsun.
Hayır. Hayır ismini demen lazım.
Bunun adını bilmiyorum.
O zaman zaten bir tane artım vardı.
Ya ama hayatım. Ama bu haksızlık ama.
Bir tane eksim var. Yapacak bir şey yok hayatım.
Getirdin mi? Ay, çok kötü bir şey değilsin değil mi?
Getirdim hayatım. <clears throat> İlk tabağın ortasında.
Şey, kurşun kurşun. <laughs> Hadi, hadi sabun.
Olsun, ben gene öndeyim.
<laughs> Artı mı koyuyor musun?
Evet.
Kaç oldum? Üç.
Üç bir.
Hadi bu ne? Boru mu?
Hayır.
Adını nereden bilebilirim ama çok şu an yaptığın ya çok yanlış hayatım. Nereden ben hiç görmediğim şeyler getiriyorsun.
E ne yapayım hayatım? Sanki ben seni gizleme saklayan her gün görüyor muyum?
Ama ben nereden bileyim bunun adını hayatım? Bu senin erkeklerin kullandığı bir şey bu.
E tamam, sonuçta bir parça malzeme yani.
E nereden bilebilirim ama?
O zaman eksi yazacağım hayatım.
Of, getirdin mi?
Evet, tabağın içinde.
<laughs> Biliyorum. Sen ben bedavası. <laughs> Başka var mı? Son bir tane mi kaldı?
Var tabii ya.
Bu ne ya? Şey bu şey. Klimanın kumandasını <laughs> koyacağımız şey.
Hayır.
Evet hayatım o. Yalan konuşma.
Hayır.
Ne bu ya? O dur hayatım ışık koyduğumuz.
Hayır.
Dedim anladın mı?
Anladım da. Hayır.
Hmm.
<clears throat>
Ne bu ya? Of hayır yine ben yemem lazım.
Yemen mi lazım?
Yemem lazım. Ne bu?
Şu an beraberiz zaten sekiz iki.
Buldum. Bu lambalar, led lambalarının şeyi bu. Koyduğumuz şey led lambalarını. He? Doğru mu?
Evet.
Arkadaşlar e, bu da son e, puanlamamız. Berabere bitti. Ama çok eğlendik. Çok güzeldi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.